Fibroadenomlar memenin iyi huylu tümörleridir ve daha çok yirmi ila kırk yaşı arasındaki kadınlarda gözükür. Fibroadenomların muhakkak çıkartılması gerekmez. Çünkü bunlar iyi huylu tümörlerdir. Ancak bazen fibroadenomlar hızlı bir şekilde büyür veya ağrı ve rahatsızlık hissi verebilir. Bu gibi durumlarda fibroadenomların cerrahi olarak çıkartılması en emin yoldur. Peki fibroadenomlar cerrahi olarak çıkartılırken memede herhangi bir deformite veya iz bırakılır mı? Normalde konvansiyonel yöntemlerle, yani eskiden bu şekilde iz kalarak ameliyat oluyordu. Ancak artık periareolar insizyon ile memede iz bırakmadan fibroadenomları çıkartabiliyoruz.